Oğlum benim sanatımla dalga geçmeyin lan.
Profesyonel bir
Profesyonel. Evet, mister Beast'in bir dolar versus on milyon dolar işler.
on milyon dolar
Orkun'dan içerik çalmış amına.
maaşla profesyonel bir sporcu olarak işe gireceğim. Ardından iki yüz bin dolar maaşla astronot olmakla arasında ne fark olduğunu göreceğiz.
Allah Allah. Herifin yaptığı içeriğe bak ya. Uzaya gitmiş sizin için.
İnanılmaz bu. yüz bin dolar karşılığında
<laughs> Adam geçmişe gitmiş lan. Dinozorlarla birlikte vay be yüz bin dolar harcamış bunu.
gerçek dinozor kemikleri çıkaracağım.
<laughs>
Aman tanrım. Başka işlere de gireceğim ama
Karınca çiftliğimden de çalmış. Ya böyle bir herif yok ya. Böyle bir adam yok ya. Akrep makrep işlerine girmiş baba. Türkiye'yi sağlam takip ediyor bu çocuk. Türkiye'deki bütün influencerları, içerik üreticileri takip ediyor.
bulabildiğim en ucuz iş olan altın arayıcılığıyla başlıyoruz. Yılda anca bir
Oğlum bunu yıllardır kim yapıyor? Abdü yapıyor. Oturmuş izlemiş, bir de aynı şeyleri giymiş. Ekipmanlar da aynı. Oo.
dolar kazanabiliriz.
Ama milyonlar kazanacağız.
Hiç mümkün
Ya sen yürü git lan, sen de her videoda değişip değişip gelme ya.
değil. Öncelikle altın arayıcılar bu cihaza toprak dolduruyor. Suyun içinde yeterince sallayınca kaptaki tüm altın süzülüp aşağı gidiyor. Ama kolay bir iş değil. beş saatlik arayış sonucunda kesinlikle zengin olmuş değilim. Aa millet, altın buldum. Hey! Bu küçük
Low battery mi? Low battery, ha, battery, low gitar amına koyayım. Nasıl bunun pili az olabilir arkadaşlar? Ben bunu bir buçuk saattir burada şarj ediyorum.
küçük parça ne kadar eder?
Değeri iki sent.
Kastettiğim de bu, bütün yıl çalışsanız bile kazanacağınız bir dolar. Neyse ki maaşı yıllık on milyon doları aşan işlerde çalışacağız. Ama önce yılda yüz bin dolar ödeyen bir iş nasılmış onu
Abicim dur, koptuk videodan ya.
görelim.
Tamam, şimdi yılda yüz bin dolar para kazandıran işi yapıyor, doğru muyum? Bizde de Orkun versiyonunu düşün bir de. Buradan beş bin lira kazanıyorsun.
Bir müze için dinozor kemiği arayacağız. Evet, sahtelerdi çünkü tüm dinozorlar öldü.
Çukurlarımızdan biri burası.
Bunlar gerçekten dinozor kemiği mi?
Evet, on yedi yıldır buradayım.
Gerçekten mi?
Kariyerimde üzerinde çalıştığım en büyük kemik olduğu şüphesiz.
İşte bu bir uyluk kemiği ve bir nokta iki metreden fazla. Karşılaştırırsak üst üste binmiş altı karla dinozor arasındaki fark
Bak salla kazanı izlemiş hemen oradan.
bu.
Bu arada bir doksan beşim.
Oha.
Bu da bir nevi küçük boy kaya delici. İşi kaptın.
Ne yaptığından haberi bile yok.
Kesinlikle yok.
Belki şaşırabilirsiniz ama bu işte inanılmaz kötüyüz.
Çok eğlenceli iş.
Oo.
Ben de bir ara çok merak saldım. Bu Play-Doh'um vardı küçük, böyle kırıp içinden çıkıyordu. Aa, dinozor kemiği buldum. <laughs>
Dikkat et, herhangi bir aşama kaydetmemiz bile beş saat sürdü. Ama bize yardım eden uzmanın işini çok yavaşlatsak da ilerleyebildik.
Kariyerimde üzerinde çalıştığım en büyük kemik olduğu kesin.
Ama dokunmamıza izin veriyorsun.
Elbette.
Peki ya işi batırırsak?
Josh, sence bu ne kadar ağır?
Muhtemelen bin yirmi.
Kilo mu?
Evet.
Bu Nolan'ın annesinin onda biri demek.
Ee, bacak kemiği diyor, dinozor taşı. Akide ablam merhaba, hoş geldin. Merhabalar. Esprilerimi e, şey yapıyorum. Yumurta vardı suda, bekle dinozor çıkıyordu. <laughs> Öyle bir şey hiç olmadı. Abartma, o fosildi. Bu adam niye bu kadar anancı oldu? Çok bozdu ya.
İnanılmaz.
Bu kemik çok eski olduğundan kaldırmadan önce alçıyla kaplamamız gerek, yoksa ikiye bölünmesi gayet mümkün. Umarım kaldırınca parçalanmaz.
Bir, iki, üç.
Evet.
İşte bu bebeğim.
Elinize sağlık.
İlk defa herhangi bir insan bu kemiği taşımış oldu. Yani sıradan bir YouTuber dinozor kemiği taşıyor.
Masaya
Mütevazi çocuk. Sıradan bir YouTuber falan diyor. Bizimkiler de böyle bak nasıl.
yanaşın.
Ha, bir, iki, Eline dikkat
Sen mütevazi bir adamsın lan mister Beast. Seni seviyorum. Amerika'ya geldiğim zaman hayran gibi kapında bekleyeceğim.
et Carl.
İşte bu.
İnanması zor olsa da bu dinozor kemiği şu an müzede sergileniyor. Ama müzeler sıkıcı olduğu için hadi iki yüz bin dolarlık işe geçelim. NASA'da eğitim gören bir astronot. İlk görevim
Bak bunu çok isterim.
ay aracını kullanmayı öğrenmek. Bir gün ayın yüzeyinde olacak bu.
Evet, bu aracı ayın yüzeyinde seyahat ederken kullanacağız.
Benim sürmeme neden izin veriyorlar ki?
Kapıları açın.
Bunu nasıl çalıştıracağım?
Kolu ileri ittir.
Şimdi mi?
Evet, hadi şimdi. Hadi ittir.
Oo.
Devam et.
Korkuyorum.
Ağır ol, öldürme bizi.
Aa, harikaymış bu.
Hadi şimdi dön.
Sağ mı?
Sağa ya da sola fark etmez.
Aman tanrım, arabalar var.
Trafiğe çıkması yasal mı?
Ha, buradayken yasal.
Ha, bu şahane.
Neden yan yan gidiyoruz?
Aa, nasıl düz gideceğimi çözemedim. Resmen bir sarhoş gibi sürüyor olsam da asıl testin olacağı NASA'nın Ay eğitim bölgesine ulaşabildik.
Oha!
Ha, yoldan çıkıyoruz. Aa, tanrım.
Aa, biraz savurmaya başladı.
Bu yokuştan inmeme müsaadeniz var mı?
Emniyet kemeri var mı burada?
Burada kullanamadığımız kemerler var.
Kemer var ama kullanmıyorlar. Çok çok güzel.
Oo. Burası çok
Aa, yok artık. Gerçekten buradan mı ineceğiz?
Peki şimdi kemer taksam?
Aman tanrım. Durun durun, tepeden yan yan iniyoruz. Elini kaldır ki benim sürdüğümü anlasınlar. Aslında o... Ha, Ha, hayır hayır orada
Ben gidip Nick'e haber vereyim.
Sen yıllarca çalış, astronot ol. mister Beast gelsin elini çek oradan desin.
Hayır. Ne, kratere yan yan mı gireyim?
Tabii.
Tut beni Carl. Beni tut.
Lennon söylemesem olmaz, sen ayda hayatta kalamazsın.
Aa, bence kalabilirim.
Sıradaki eğitim için NASA ekibi beni devasa uzay istasyonunda gezdirdi.
Çok güzel ya.
Yok artık.
Çok güzel ya.
Dünyanın en büyük ikinci havuzu bu. Açıkçası biraz bize hava atıyorlarmış gibi geldi. Özellikle uzay elbisesini gösterdiklerinde.
Kim ne derse desin bunu giydiğin an bir astronotsun.
Ama tabii kötü yanı da var. Uzay yürüyüşü sırasında bez mi giyiyorsun?
on iki saat boyu elbise üstünde.
Vay canına.
İşte burada.
Resmen yetişkin bezi gibi bu. Tamam.
Dikkatli ol. Tarihi değeri var.
Tamam.
Altlarına sıçıyorlarmış, öğrendik.
Birkaç defa uzay mekiğine girmişliği oldu.
Yani gerçek astronotlar mı giydi?
Evet. Astronotların içine işediğini de unutma.
Bu elbiseye işedin mi?
Bu elbiseye değil, hayır.
Tamam. Oh.
Bir sonraki görev ne zaman?
Önümüzdeki yıla bir planım var mı?
Bir sonraki görev ne zaman?
Önümüzdeki yıla bir planım var mı acaba?
Vakit ayırabilirim.
Tamam, tamam.
Eğitimin son adımı ise ömrümde yaptığım en çılgınca şey olacak. Aya dokunmama
Neyi mi? Ya şeye baktım ya hani. Pet şişe kapağı gibi bir şey mi takmışlar acaba oraya dedim de. Pıt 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 çevirip böyle ipli.
İzin verecekler.
Hayır hayır, kendine doğru çek. Ağırlığı dört bin kilo.
dört bin kilo mu dedin sen? Oh, oh, tamam.
Dünyada bulabileceğiniz en büyük ay taşı koleksiyonu burada bulunuyor.
Güzel. Bize izin verdiklerine inanamıyorum.
Oo.
Altı üstü bir YouTube kanalıyız.
Evet.
Farkındasınızdır. Aman tanrım. Bunlar resmen aydan geldi yani.
Peki ilk taşa dokunmamıza izin verir misiniz?
Asla.
Daha dün dinozor fosili çıkardık.
<laughs>
Yani bu işlerde uzman sayılırım. Dokunabilir miyim?
Hayır.
Denedim.
Garal hoş geldin.
Burada gördüğünüz şey ise ayda bulunan toprak.
Vay canına.
Yok artık.
Şu anda resmen aya dokunuyorsunuz.
Ya vay canına. O tüpte aydan gelen toprak var ve getirildiğinden beri açılmadı, öyle mi?
Ve kontrol de etmediniz. Yani içinde uzaylı olabilir.
Evet.
Bir ilk olur tabii ay için.
Dur.
Aydan mı? Yok artık.
Siz de duydunuz mu?
Uzaylıların tamamen gerçek olduğunu öğrendikten sonra sonraki işimiz için stratosfere çıktık. Carl ve Nolan uçak kullanacak.
Ömrümde hiç uçak kullanmadım.
Ne yaptığımıza dair fikrimiz yok.
Uçuş eğitiminin ilk gününe hoş geldiniz.
Şaka yapmıyorum. Bizimkilerin uçak kullanmak için tek yapması gereken simülasyonda uçağı bir kere indirmek.
Pekala, işte bu gaz kolu geriye çekince uçak
Baba bak bizi alıp koysalar oraya tek atarız ha. Yumuşacık indiririz. Net söylüyorum, bizim chat'i de koysan yapar. Bak şimdi izle.
yavaşlıyor işte böyle.
Ohoho, aman tanrım.
Ve Nolan tekrar, tekrar ve tekrar çarptıktan sonra
Ah tanrım.
Kaza mı yaptın sen?
sonunda uçağı indirmeyi başardı. Ve her nedense bu sayede uçak kullanma izni almış oldu.
Of, çıldıracak gibiyim.
Bak, eğer yapamayacaksan Nolan, Tanrı aşkına yapamayacağını söyle, olur mu?
Oh, aman tanrım, uçak kullanacağım.
Aman tanrım.
Pekala, hazır mısın?
Mümkün olduğu kadar.
Tam hız ileri.
altmışa yaklaştım.
Yakışmış ha pilotluk.
Biraz titriyoruz. Şimdi hızı düşür, biraz düşür.
Kalkışa geçiyoruz.
İşte oldu.
Aman tanrım, hayatınız benim elimde.
Resmen her şey onun kontrolünde.
Evet, her şey onun elinde.
Türbülanstan kaynaklı kaza olmaz, öyle değil mi?
Ee, şey... E...
Bak şimdi sağa döneceğim.
Hadi.
Sağa dön. Aman tanrım, yan yattık.
Tamam, sakin ol, sakin ol, tamam.
Bu şeyi kontrol ettiğime inanamıyorum. Bakın, el bıraktım.
Yapma.
Sakin, sakin, tamam, tamam.
Oh yüce tanrım.
Aptal herif. Seni öldürürüm.
O tarafa doğru gidip sonra iniş yapacağız.
Aman tanrım, unutmuşum.
İşin bu kısmı insanlara hep zor gelir.
Pekala, alçalışa geçtim.
Akıl sağlığım da şu an alçalışta.
Simülasyondayken bu kısımda hep
Uçak bakım mühendisi olarak söyleyeyim, yüz k dolar param varsa İngilizce biliyorsan herkes pilot olabilir demiş.
kaza yaptım.
O iş öyle olmuyordur lan. Bir sürü detayı vardır onun. Yok göz bozukluğu, cart cürt falan.
Aman tanrım. Oh!
İşte tam oradaki piste doğru iniş yapacağız.
Aman tanrım.
Dur. Çok yakın değil miyiz?
Şimdi tam ortaya doğru çevir.
Aman tanrım.
Güzel. Elini gaz kolunda tut. Geri çekmeye hazır ol. Nefes al. İşte oldu.
İniş yaptık.
Başardın dostum.
Bir uçağı indirdim. Aman tanrım. Yapamazsın demişti ama buradayız işte.
Beni öldürmedin.
Yılda bir milyon dolar ödeyen işin el mankenliği olduğuna gerçekten
He? Ha? Ne? Güzel sanatlar mı? Endüstriyel tasarım mı? Harp okulu mu?
Gerçekten şaşırdım. Sadece zirvede olan insanlar bu maaşı alabiliyormuş. İnsanların elini fotoğraflamasına izin vererek bir doktorun yaklaşık beş katı ücret alıyor. Ve özgeçmişi de dop dolu. Duyduğunuz her marka için el mankenliği yapmışlığı var. Her bir eli bir milyon dolar karşılığında sigortalanmış. İş üstünde görmek için sabırsızım. İlk olarak ellerimizi inceleyecek.
Bugün özgüvenimi yitirmek için yeni sebepler bulmayı düşünmemiştim.
Tamam, ilk bakışta tırnakları düzeltmemiz gerektiğini görüyoruz.
Elbette.
Doğru.
Bu eller berbat. Evet.
Carl'ınkine kıyasla ne kadar çok kıl var.
Daha çok kazanmamı sağlar mı dersin?
Bu ikisinin cilt dokusu biraz daha iyi sanki.
Aa!
Beni değiştirebilir misin?
Mucize yaratabilir miyim bilmem ama senin ellerini henüz görmedim Jimmy.
Ellerin parlıyor. İnanılmaz.
Neden ellerin bu kadar parlak?
<laughs> Bilmiyorum. Parmak yapım güzel mi peki?
Evet, aslında gayet güzel. Yine de üstleri sorunları var, cilt sorunu da var ama hepsi çözülür.
Ellerimize bakım yapılmalı.
Etme.
Yani çekim için hazırlık yapmalıyız ki bu Carl ve benim için gayet kolaydı ama Laser'ın işi biraz zordu.
Aa tanrım.
Dostum, okullardan kilim bile dokunur.
Bildim bileli bu kıllar burada ama milyon dolar kazanmak için ne gerekiyorsa yapmalı.
Ellerim artık iğrenç görünmediğinden gerçek bir dergi için modellik yapabiliriz. Ve bu fotoğraflar bu saatlerin tanıtımı için Amerika çapında billboardlarda sergileniyor olacak.
Çok korkutucu.
Evet, kasma kendini.
Tamam. Yani saat güzel görünüyor.
Gerçekten kolay olacağını sandım ama bu işte epey kötüymüşüz.
Evet, şöyle
Saati bir yılan takıyormuş gibi duruyor. <laughs> Dostum, bu iş çok zor. Senin nasıl yaptığını görsem. Oo.
Ne?
İnanılmaz. Ürün daha
El amına koyayım yani. Ne var? Üstelik çok fazla dokuz şey olmuş. Saat fena duruyor bu arada. Saat iddialı duruyor da. El işte. Pürüzsüz de değil. Tırnaklar da yenmiş.
Daha iyi görünüyor çünkü elim benimki kadar titremiyor. Ama el mankenliği şık saatler takmaktan ibaret değil. Bazen tuhaf şeyler için mankenlik yapıyorsunuz. Niye kıpırdıyorsun?
Çünkü kamera ardında yılan tutan bir adam var.
Nefes al Carl, nefes al.
Öbür elini buraya koy ve başını biraz destekle.
Tabii, elbette.
Son olarak bir de Immortals of Aveum'dan bahsetmem gerek. Videomuzun sponsoru.
Onu orada tut, tamam, mükemmel. Şimdi hem saat hem yılan hem de oyunla modellik yapıyor. E şuna baksana, çok acayip. Immortals of Aveum büyülü bir birinci şahıs nişancılık oyunu. Jack adında bir savaş büyücüsü olarak dünyayı kurtarmaya çalışması gerek.
Asla yapmam. Dostum.
Şuradan ve buradan tutman gerek.
Hayvan için güvenli mi bu?
Evet, mükemmel, mükemmel.
<gasps> Tamam hadi hadi konuş. Şu oyunu anlat da bitsin artık.
Oh, yirmi beş farklı büyü kullanabiliyor ve karakterinizin oynama stilinize uyması için seksen farklı yetenek açabiliyorsunuz. Carl, sence Immortals of Aveum bu fotoğrafı sevecek mi?
Immortals of Aveum. Umarım beğenirsiniz.
Carl, korkunç hayvanları tuttuktan sonra gidip N F L oyuncusu olacağız. Immortals of Aveum'u yaratan kişiler aynı zamanda Halo, Call of Duty ve Dead Space kıyasla daha çok.
Tamam anladık lan.
Immortals of Aveum'un ücretsiz deneme sürümü şu an Xbox ve P S beşte ve Steam'de de ücretsiz bir demo mevcut.
Açma
Orada
Baba ben bunu yaptığımda polis geliyor işte ya. Abi çok garip ya.
gözlerini, sakın bakma, sakın bakma.
hissediyorum. Elimin altında.
İşimizi o kadar kötü yapıyoruz ki sponsorun fotoğrafları kabul etmesi için el mankeninin dahil olması gerekti. Immortals of Aveum'u denemek istiyorsanız hemen aşağıdaki linke tıklayın. El mankenliğinden emekli oldum. Ve fotoğraflar pek güzel olmasa da yine de ülkenin her yerinde billboardlarda bulunuyor. Ve sonunda şimdi sırada yılda on milyon dolar kazandıran bir iş var.
Bu neymiş lan böyle? Yapalım amına koyayım.
Aynen öyle. Birazdan resmen N F L'e gireceğim.
Bu hep benim hayalimdi.
Sahte olduğunu düşünseniz de şu an profesyonel bir oyuncu olmak için Buccaneers'la on milyon dolarlık gerçek bir sözleşme imzalıyorum.
Merhaba, nasılsın? Hoş geldin.
<laughs> Ödemeyeceğiz yazsa da en azından on milyon dolarlık bir sözleşme.
Hayır hayır, oradaki tutara odaklan.
Artık resmen anlaştık. Tebrik ederim.
Evet.
Evet, önümüzdeki
<laughs> Ödemeyeceğiz yazsa da. <laughs> Bütün sözleşmede o her şey var. Her şey standart ama en sonunda ödenmeyecektir.
kırk sekiz saatte resmen oyuncu.
Ve para ödemedikleri halde onu harbi oyuncu olarak alıyorlar. Sözleşmenin içinde bir madde, her videonda mutlaka işte e, takımın reklamını yapmak zorundasın. Herif bitiyormuş orada.
Resmen oyuncumuzsun.
Söz sizi yüzüstü bırakmam.
Söz veriyorum sizi yüzüstü bırakacak.
Sözleşmenin sonuna doğru takımla beraber altmış bin taraftarın huzurunda sahaya çıkacağım. İlk adım ağırlık çalışmak.
Fazla hafif olabilir. Hadi çek, hadi çek. Güzel, güzel.
Bana on milyon dolar ödediklerini sanmıyorum.
Kanka yanlış yapıyorsun ya.
Güzel, güzel.
Şampiyon musun yoksa Falcon mısın?
Evet. Güzel.
Güzel güzel.
Oldu işte.
Fark ettim ki N F L oyuncusuysanız insanlar bağırıp duruyor.
En güçlü oyuncunuzun kaldırdığı ağırlığı ayarlasan olur mu?
Yapabilir miyim bakalım. on ikilik set mi yapıyor? Yok artık.
İyi ama vücudu ha, ben size söyleyeyim. Şey, bence bu çocuk ufaktan da olsa böyle bir kardiyo ama spor yapıyor yani.
Normal bir insan değil o.
Ah, bana vurmasını hiç istemezdim.
Bir kez daha, bir kez daha.
Bu futbol!
Son bir, son bir. Güzel.
Ah, huh, ah, N F L neden bu kadar zor? Ah, bu yaptığım sıradan idmana kıyasla nasıl?
Epey acınası.
Umarım bu başlarına geçer.
Spor yapıyor zaten. Before after fotoğrafları
Geçecek, zamanla alışırsın.
<laughs> Tamam.
paylaşıyor.
Sırada Tampa Bay
Vay Atan, tam bir mister Beast fanı görüyorum seni ha. Kilo vermiş, bayağı kiloluydu.
Buccaneers'ın antrenman sahasında ilk idmanıma çıkmak var. Elbette koçumla tanıştım. Keyifler nasıl?
Merhaba mister Beast. Ben koçunum. Nasıl keyifler?
Güzel. Ve yeni takım arkadaşlarım.
Çok memnun oldum dostum. Ben Şak. Çocuklarım sana bayılıyor.
Öyle mi?
Videolarına ve şu Kargamis şekerlerine bayılıyorum.
Hey, gerçekten mi?
Evet!
<laughs> Ve yeni takım arkadaşlarım takımla sözleşme imzaladığıma inanamadı. Ben de onlara sözleşmemi gösterdim. Sizin imzaladığınızda böyle bir şey miydi?
Yalnız benden daha çok
Amerikan futbolu bilhassa profesyonel oynayanları böyle alacaksın aynen bu saha. Ortaya chatten seçilme on beş tane yirmi tane toksik. Tamam mı? Bunları koyacaksın ortaya. Takımın hepsi bam güm sadece koşacak. Ko- koşup vuracak bak. Yani yumruk yok. Göğüs. Mesela şu soldaki adamın bizim buradaki F on iki on iki on ikiye vurduğunu düşün mesela öyle. <laughs> Diye bir ses çıkıp yok olacak.
Çok kazanıyorsun. Ben o kadar almıyorum. Ama dikkatli oku. kırk sekiz saat içinde feshedilmez
Ben on milyon dolara ben o kadar almıyorum dedi.
Ediyor ve zaten feshedeceğiz. Sen de satır aralarını iyi okuyorsun. Resmen aramızdasın.
Evet, teşekkür ederim. Yeni takım arkadaşlarım orada.
Hoş geldin dostum. Sıkı çalışmalısın.
Bu adamların yanında çocuk gibiyiz. Kocamanlar. Şuna baksanıza. <laughs> Açık konuşayım. Hiç Amerikan futbolu oynamadım. Beni vurucu yaptılar ama hiç beceremedim.
Haya!
mister Beast, sana ihtiyacımız var. Yarın için hazır olman gerek.
Haklısın, haklısın, haklısın. Oyun kurucu olurum. Daha önce oyun kurucu olarak da oynamadığımdan mümkün olduğunca uzağa pas attım.
Aa! Gol oldu.
Bu var ya dört yüz kilo squat yapar ha.
Bilmiyorsanız söyleyeyim. Girdiğim takım Tom Brady'nin Super Bowl kazandığı takım. Yani ona bir sürpriz yapmak güzel olur dedim. Aa, açtı işte Tom. Aa, neredeyse çarpıyordu.
Tom, ne haber dostum?
Ne haber Tom?
Ne haber dostum?
Keyifler nasıl millet? Söyleyin bakalım.
Bir arkadaşım var. Eğer ona bir selam verirsen düşüp bayılabilir. Hadi.
Hayır, yapma böyle ama. Ama bunu yapma, tamam mı?
Evet, hadi yap şunu.
Lennon, seni seviyorum dostum. Aa, bayıldım ha.
Ardından idmanın geri kalanı şakalaşmakla geçti.
Küçük adam.
Oo, vay canına Tarek.
Çok küçük.
Sen kameraya dönebilirsin.
Pekala millet, görüşürüz.
Bazı insanların hala iki günlük kontratıma dair soruları vardı. O yüzden Box da benim için bir basın toplantısı düzenledi.
Önümüzde büyük bir maç var. Sorularınızda ciddiliğinizi koruyun lütfen.
Bu reklam kampanyası mı? Burada olması
<laughs> Ya babalar siz ne yapıyorsunuz amına koyayım? Kaç yaşında adamsınız?
Sebebiniz nedir?
Mümkün olan en güzel videoyu çekmek.
Evet, bir reklam kampanyası. N F L oyuncusu olmadığım gayet belli.
Jimmy, yeni takımında olmak nasıl bir his?
Açıkçası harika bir his. Beklediğimden çok daha hızlı benimsediler.
Ne zaman sahaya çıkmayı bekliyorsun?
Aa, hiç. Ve bunun sadece bir kampanya olduğunu açıkladıktan sonra ölçü aldırmaya gittim.
Boyu bir doksan dört.
bir doksan dört mü? Carl, sen bir doksan beşsin.
bir doksan beşim, evet.
evet.
bir doksan dörtmüş lan boyu. Ben onu böyle bir seksen falan bekliyordum ha. Hayvan gibi boy varmış çocukta.
Ekipmanımın ve üniformamın hazırlanması için ölçülerin alınması gerekiyor.
<laughs> Gerçekten çok güzel duruyor.
İşte oldu. Ve üniformamı da giydikten sonra maç günü resmen geldi. Bunu yapmama nasıl izin verdiler bilmiyorum.
Beni kabul etmelerine şaşırdınız mı?
Evet.
İmzaladığım ilk futbol topu bu.
Jimmy her an sahaya çıkabilir.
yüz fark yaparsanız sahaya çıkabilirmişim. Farkı açıp bana bir iyilik yapın çocuklar.
Anlaştık.
İlk maçına çıkacak ve muhtemelen
Harbi beli kırılır bu arada, bak çok ciddiyim.
son maçına.
Kesinlikle son maçı. Bu nasıl mümkün?
Top çıkacak ve muhtemelen son maçına.
Kesinlikle son maçı. Bu nasıl mümkün?
Topları ateşleyin.
İnanılmaz. Oo!
Ve bu çıkacağım tek N F L maçı olduğu için takım benim önde çıkmama izin verdi. Gidelim millet. Oo! Woo!
Jimmy! İşte arkadaşımız.
Woo! Oyuncular bizi ezip geçmese iyi olur. Woo! Hayatının en güzel günü bu mu sence?
Ortamı kes ya.
Hayatımın en güzel günü bu Jimmy. Seni seviyorum.
Oyuncular yanımızdan geçiyor.
Jimmy bir N F L oyuncusu. Wow!
Keyifler nasıl?
Çok yaşa Bucs.
Hiç sahaya çıkmayacak olsam da yüzünüzü kara çıkarmayacağım.
<laughs> Şurada kırmızılı göbekli abim bu kim amına koyayım diye bakıyor bak. Bu bakışa bak.
Wow!
Keyifler nasıl?
Çok yaşa Bucs.
Hiç sahaya çıkmayacak olsam da yüzünüzü kara çıkarmayacağım.
Amerika gibisi yok.
Ne büyük bir uçak.
Amerika.
Hadi futbol oynayalım. Evet.
Buccaneers'a beni resmi bir N F L oyuncusu yaptıkları için çok teşekkür ederim. Açıkçası sahaya çıkmadığım iyi oldu. Çünkü bana çarpacak olsalar muhtemelen ölürdüm. İşin orada kapandığını sanıyordum. Sonra Falcons bu tweet'i attı. mister Beast'in sıradaki meydan okuması. Gol atın ve oyunu kazanın. Ben de karşılık olarak statlarını bombalıyorum.
E, video bence meh ya. Yani güz- güzel eyvallah da hani zaten çoğu tanıtımdı ya. As şey kısmı güzeldi ama. NASA kısmı güzeldi.